Üşüyen rüzgar, geceyi sarmalayan soğuk ve sessiz bir örtü gibi, İstanbul'un kuzeyindeki küçük bir kasaba olan Şile'nin ormanlık yamaçlarında uğuldayarak ilerliyordu. Gece yarısı saatleri yaklaşırken, eski ahşap bir kamyonetin arkasında iki adam, kar ve çamur ile kaplı toprak üzerinde cansız bir bedenle uğraşıyordu. Kamyonetin arka kapısı hafifçe aralanmış, içeride donuk bir ay ışığı sisin arasından süzülüyordu. Adamlardan biri, kalın yün atkısı yüzünü gizlemişti. Gözleri, gece karanlığında bir baykuş gibi parlıyor, sert ve öfkeli bakışları karanlığa meydan okuyordu. Kamyonetin içinden, genç bir kızın çıplak ve yaralı bedeni yavaşça çıkarılıyordu. Vücudu toprak ve kanla kaplanmış, sol kalçasında derin bir iz, spirallerle karmaşık biçimde işlenmiş bir yara vardı. Saçları dağınık, tırnakları kırık, vücudu morluklarla doluydu. Adeta atılmış bir et parçasından farksızdı. Gözleri açık ama boştu. O an, sanki ruhu çoktan gitmiş gibiydi. Adamlar arka lastiklerin yanındaki donmuş hende kızın bedenini bıraktılar. Soğuk toprakta bıraktığı kan kırmızı bir iz halinde karla karışıyordu. Kamyonetin kapısı sertçe kapandı, motor hırıltılı bir sesle çalıştı ve araç karanlıkta kayboldu. O gece Şile'nin sakinliği sadece rüzgarın uğultusundan ibaretti. Kız acı içinde hafifçe inledi. Gözlerinin önünde dans eden ışıklar yıldızlar değil, aldığı darbelerin, çığlıkların ve kan kokusunun yansımasıydı. Yavaşça sürünmeye başladı, elleri donmuş çamurun üzerinde kayıyor, her hareketi acıyı artırıyordu. "Galiba ölmüşüm," diye fısıldadı bozuk Türkçesiyle, sesi neredeyse bir nefes kadar hafifti. Bilinci neredeyse kaybolurken, kendini Şile Devlet Hastanesi'nin uzak ışıklarına doğru sürüklüyordu. Demir kapılar, umutla dolu kırılgan bir vaat gibi görünüyordu. Hastanenin acil servis bölümünde, gece vardiyasında çalışan hemşire Ayşegül, kahvesini karıştırırken dışarı baktı. Saatler gece üçü gösteriyordu. "Bugün çok sessiz," diye mırıldandı. O an kapıdan hafif ama ısrarcı bir tıklama duyuldu. Ayşegül kafasını kaldırdı. Koridorun loş ışığında yere yığılan küçük bir figür görünce çığlık attı. "Aman tanrım." Bir kız çocuğu, acil servis doktoru doçent doktor Kerem Yıldırım, dinlenme odasından çıktı, kahvesini neredeyse döküyordu. "Ne dedin? Kanlar içinde mi?" Der demez, ikisi de hızla kapıya yöneldi. Ayşegül diz çöküp kıza dokundu, elleri titredi ve hemen geri çekildi. Kızın bedenine sinmiş soğuk, toprak ve kan kokusu, yanmış bir etin keskin kokusunu taşıyordu. "Ateşi var ama üşüyor," diye bağırdı Ayşegül. Kerem, kızı kucaklayıp acil servis içine taşıdı. Kapılar hızla kapanırken, odaya yeni bir yüz daha girdi. Ameliyathaneden çıkan cerrahi bölüm başkanı Profesör Doktor Hakan Demir.
Odaya girdiğinde manzara karşısında dona kaldı. Bu, ne lanet olası bir şey, diye fısıldadı. Kerem, kızın alt bedenini örten battaniyeyi kaldırdığında, Hakan'ın yüzü buz kesmiş, mide bulantısı bastırmıştı. Bu bir işkenceydi, hem de ritüel bir işkence. Kızın sol kalçasındaki spiraller, bin dokuz yüz elli dokuz yılında Kuzey Anadolu'da var olduğu söylenen ve Dağın Kanı adını taşıyan eski bir tarikatın işaretiydi. Hakan, bunu gördüm, raporlar var, dedi ağır ağır. Bu işin içinde sadece sapıklar değil, eski inançlar, karanlık sırlar var. Ayşegül, yaşıyor ama neredeyse bilinçsiz, dedi. Kızın adı Sema'ydı. Gözleri beyazlaşmış, görüşü bulanıktı, dudakları titreyerek adını söyledi, Sema. Ritüele katılmak istemedim ama tüm kasaba bana baktı, dedi. Hakan ve Kerem birbirlerine baktılar, bu iş çok daha derindi. Ertesi sabah, Şile İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne, Komiser Murat Yılmaz, dosyayı önünde açtı. Bu ritüel işkence. Basit bir kaza değil, sıradan şiddet değil, dedi. Tarikat olabilir mi? Diye sordu yardımcısı Sinan. Hakan başını salladı. Bu iz, sıcak demirle işlenmiş, spiraller. Bunu bin dokuz yüz elli dokuzdaki eski bir Kuzey Anadolu tarikatında gördüm. Dağın kanı diye adlandırılıyorlar. Efsane sanıyordum ama gerçek. Murat sertçe, hemen Şile'ye gitmeliyiz. Sema'nın güvenliği sağlanacak. Kimse onun burada olduğunu bilmemeli. Ve gece boyunca acil servisi koruyun, dedi. Sinan, tamam, bir ekip kurarım ama eğer haklıysan, karşımızda bir köy canavarı sürüsü var, diye cevap verdi. O gece, Ayşegül, Sema'nın başında otururken, kız huzursuz uyuyordu. Alnında soğuk ter damlaları parlıyordu. Ayşegül saçlarını okşadı, korku dolu fısıltıyla, kim yapabilir ki bunu bir çocuğa? Dedi. Koridorda nöbetçi polis Sinan, silahına eliyle kenetlenmiş, kapıya kilitlenmiş bakışlarla bekliyordu. Tüm hastane, yaklaşan bir felaketi bekler gibi nefesini tutmuştu. Adli tıp laboratuvarında, parlak ışıklar Sema'nın vücudundaki işkencenin izlerini ortaya çıkarıyordu. Hakan, beyaz lastik eldivenleriyle donuk yüzü ve gergin ifadesiyle duruyordu. Yanında, kırklarında, saçlarını topuz yapan ve çelik gibi bakışları olan adli tıp uzmanı Doktor Selin Demir vardı. Selin, vücuttaki her yara ve yanığı dikkatle inceliyordu. "Nereye bakıyorsun?" diye sordu Hakan. Selin, genital bölgede dikey bir kesi var. Derin, kazara değil. Yanıklar kenarlarında, dedi. Hakan irkildi. Canlı canlı yakmışlar, dedi. Selin, daha da kötü. Bu bir tören. Hakan eğildi, karın alt kısmında taze bir çift spiral yara gördü. İki iç içe geçmiş halka, keskin bir aletle çizilmiş ve ardından iz bırakması için yakılmıştı.
Selin onayladı, klasik dağın kanı işareti. Selin, bu tarikatın varlığına hiç inanmamıştım. bin dokuz yüz seksen dokuzda da böyle bir vaka vardı, dedi. O zaman kız kaçamadı. Sema, ilk canlı tanık olmuştu, kapı gıcırdayarak açıldı, Ayşegül elinde tıbbi dosya ve sıcak çayla içeri girdi. Uyandı, dedi. Hakan hemen odaya yöneldi. Sema gözlerini açmış ama sabit bir şekilde tavana bakıyordu. Ayşegül yanına oturup elini tuttu. Sema hafifçe fısıldadı, Doktor Kerem, hatırlıyor musun? Göz kapakları titredi. Sema. Doğru, dedi Kerem yumuşakça. Şimdi güvendesin. Bir şey anlatmak ister misin? Sema boğazını temizledi, acılı ve zor bir sesle, ritüele katılmak istemedim. Hayır dedim. Ama kadın dedi ki, reddeden ölür. Ne kadın? Nerede yaşıyorsun? Diye sordu Kerem hızla. Şile'nin Dağ köyü, Güzelce köyü, dedi Sema. Birisi gördü mü? Sema hafifçe başını salladı. Bütün köy izledi. Kimse yardım etmedi. Ayşegül gözyaşlarını tutamadı, Kerem sıkıca yumruk yaptı, polis müdürlüğünde acil toplantı başladı. Murat masaya vurdu, Güzelce köyü. iki bin dörtte bir çocuk kayboldu, sekiz yaşındaydı. Yerel halk hayvanlar aldı dedi, kimse konuşmuyor. Sinan, köyün lideri Yılmaz Bey. Hiç dışarı çıkmaz. Bir zamanlar gizli törenlerle şüphelendi ama kanıt yoktu. Kerem araya girdi, kanıtlarımız var. Sema'nın durumu ortada. Hemen gitmeli, güvenliğini sağlamalısınız. Murat dikkatle baktı, risk büyük, tüm köy örtbas ediyor olabilir. Kerem soğukkanlı, eğer müdahale etmezsek, yenileri olacak. Murat sonunda başını salladı, takımı topluyorum. Gitmek zorundayım ama Sema'yı korumalısınız. Herkesin haberi olmamalı. O gece, hemşire Ayşegül, Sema'nın başında otururken, kız huzursuzca uyuyordu. Soğuk ter alnını kaplamıştı. Ayşegül saçlarını okşayarak, kim yapabilir ki bunu bir çocuğa? Diye fısıldadı korku içinde. Koridorun sonunda polis Sinan, silahına dokunarak bekliyordu. Hastanede nefesler tutulmuştu, yaklaşan karanlık bir fırtına gibiydi. Birden, laboratuvarda parlayan ışıklar Sema'nın bedenindeki korkunç izleri ortaya çıkarıyordu. Adli tıp uzmanı Doktor Selin Demir, beyaz eldivenleriyle dikkatle yaraları inceliyordu.
Burada derin bir kesi var, yanı sıra yanık izleri, dedi. Kerem irkildi. Canlı canlı yakılmış, dedi. Selin, daha kötüsü bu bir tören, diye ekledi. Kerem eğildi ve Sema'nın karın altındaki çift spiral yara izini gördü. Dağın kanı tarikatının işareti. Birden Sema hafifçe kıpırdadı ve gözlerini açtı. Adım Sema, dedi zorla fısıldayarak. Ritüele katılmak istemedim ama köy beni izledi. Hikayenin karanlık derinliklerinde saklı, Şile'nin soğuk gecesi, kasabanın dar sokaklarına karışan rüzgarın uğultusuyla sessizliğini koruyordu. Ancak o sessizlik, Şile Devlet Hastanesi'nin acil servisi koridorlarında yankılanan adımlarla bozulmuştu. Komiser Murat Yılmaz, yanında yardımcısı Sinan ve doçent doktor Kerem Yıldırım ile birlikte Sema'nın odasında toplanmıştı. Dışarıda kar hala usulca yağıyor, camlara vurdukça sessiz bir melodi yaratıyordu. İçeride ise hava gergin ve ağırdı. Sema, incecik beyaz bir gecelik giymişti. Omuzları hafifçe kambur, yüzünde derin yorgunluk ve acı vardı. Saçları dağınıktı, koyu kahverengi bukleleri yumuşakça omuzlarına dökülüyordu. Gözleri büyük, koyu ve yorgundu ama içinde hala parıldayan bir güç vardı. İnce dudakları hafifçe aralandığında, dudak kenarlarında kırmızı rujun hafif izleri vardı. Sanki o ruj, yaşadığı acıların arasında bir anlık bir cesaret oyunuydu. Ayaklarında beyaz dantel detaylı, hafif topuklu terlikler vardı. Her adımıyla yere hafifçe dokunuyor, hastane odasının steril ama soğuk atmosferine küçük bir naiflik katıyordu. Hakan Demir, odanın köşesinde, titreyen elleriyle beyaz önlüğünün cebinden çıkardığı kalemle dosyaya notlar alıyordu. Gözleri Sema'nın vücudundaki izlere kilitlenmişti. Bir anlığına derin bir nefes aldı ve bu kız, yaşadıklarının yarısını bile anlatmadı, dedi. Ritüelin derinliği düşündüğümüzden çok daha korkunç. Murat, sert bir ifadeyle, köyde kimse konuşmuyor ama biz konuşacağız. Bu işin peşini bırakmayacağız, dedi. Sinan ise hafifçe gülümsedi. En azından artık karanlıkta değiller. Bu da bir şey. Murat başını salladı, biliyorum ama işimiz zor. Burası küçük bir kasaba. Herkes birbirini tanıyor, sırlar çok derinlerde saklanıyor. Ayşegül, Sema'nın yanındaydı, nazikçe genç kadının elini tutuyordu. Sakin ol, Sema. Burada güvendesin, dedi yumuşak bir sesle. Sema hafifçe gülümsedi ama bu gülümseme acıyla karışıktı. Biliyorum, dedi. Ama hala onlardan korkuyorum. Her gece rüyalar görüyorum. O kadın, bana yardım eden o kadın kimdi? Gerçekten annem olabilir mi? Oda sessizleşti, herkes bu sorunun cevabını düşünüyordu. Hakan, seni koruyacağız.
Bu işi çözmeden bırakmayacağız, dedi kararlı bir sesle. Ama öncelikle seni iyileştirmeliyiz. Hem ruhen hem bedenen. Sema, bazen düşünüyorum, dedi. Onlar doğru olabilir mi? Dağ gerçekten bizimle konuşuyor mu? Bu işler sadece inanç mı yoksa başka bir şey mi? Gözleri parladı. Ama ben onların istediği gibi değilim. Ben farklıyım, Murat, sen farklıysan, onları durdurabiliriz, dedi. Ama önce kim olduklarını bulmalıyız. Sinan, Şile'nin tarihi, eski inançlar ve tarikatlarla dolu. Bazen küçük yerlerde büyük sırlar saklanır. Hakan, bazen sırlar, yaşayanlardan daha güçlüdür, diye ekledi. O sırada kapı hafifçe açıldı. İçeri, yaşlı bir kadın girdi, yüzünde derin çizgiler, gözlerinde yaşanmışlık vardı. Üzerinde koyu renk bir başörtüsü ve eski püskü bir palto vardı. Ben Ayşe, dedi. Köyü iyi tanırım. Sizinle konuşmalıyım, Murat, buyurun Ayşe Hanım, ne söyleyeceksiniz? Diye sordu. Ayşe derin bir nefes aldı. O köyde yıllardır bir gizem var, dedi. Tarikat değil sadece, onlar için bir yaşam biçimi. Dağın kanı dedikleri şey, sadece bir ritüel değil. Bir lanet. Bu lanetin kökeni çok eskiye dayanır. Ben küçükken, büyükler hep bu hikayeleri anlatırdı. Ama kimse dışarıya konuşmazdı. Sizler dışarıdan geliyorsunuz, burada işler böyle yürür. Hakan, peki bu lanet ne? Neden çocuklar? Diye sordu. Ayşe, çocuklar, onların geleceği. Dağla kurulan bağ, kanla beslenir. Ama bu bağ, kötülükle dolu, dedi. Sema gibi biri nadiren kurtulur. Ama kurtulsa da, o lanetin gölgesi hep peşindedir. Ayşegül, peki yardım eden kadın kim olabilir? Diye sordu. Ayşe biraz durdu. Sonra o kadın, efsaneye göre, laneti kıracak kişi. Ama kim olduğu ve nerede olduğu bilinmez. Belki de Sema'nın kaderinde. Dedi. Murat, yani bizim yapmamız gereken, sadece suçluları yakalamak değil, aynı zamanda bu lanetin kökenini de bulmak, dedi. O an, Sema hafifçe doğruldu. Gözleri karanlığa dikildi. Ben bunu bitireceğim, dedi. Kendi kanımla, Ayşegül ellerini sıktı, ama nasıl? Sen hala bu kadar zayıfsın, Sema hafifçe gülümsedi. Zayıf değilim. Hayatta kalmak için savaşmaya alıştım. Ve bu sefer, kazanacağım. Koridorun sonunda, Sinan hafifçe esprili bir sesle, Şile soğuğu kadar soğuk bir hikaye.
Ama sanırım biraz da Şile kahvesi gibi sert. Eğer bu iş bizim elimizdeyse, sabah kahvemizi rahat içemeyiz," dedi. Herkes hafifçe güldü ama gülüşlerin içinde bir korku vardı. O gece, hastanenin acil servisi, karanlığın içinde kaybolan sırları ve acıları saklayan bir kaleydi. Sema'nın hikayesi daha yeni başlamıştı. Ve ardında Şile'nin derinliklerinde sessizce bekleyen karanlık güçler vardı. Gizemli bir fısıltı, geceyi delen rüzgarla birlikte kayboldu. Dağ kanını ister ve hesap vakti yaklaşıyor. Kasabanın dışındaki ormanın kıyısında, gece yarısının derinliğinde rüzgar ağaçların dallarını hırpalarken, Şile Devlet Hastanesi'nin acil servisinde yaşananlar geride kalmıştı ama hikaye daha çetrefilli ve karanlık bir yola girmişti. Sema, zarif ancak yorgun bedenini eski tahta bir yatağa bıraktığında, odasında sadece loş bir lamba yanıyordu. Saçları hafifçe dalgalı, omuzlarından aşağı dökülen koyu kahverengi bukleleri, gece karanlığını andıran sessizlikle yarışıyordu. Üzerinde beyaz, ince bir gecelik vardı, dantel detayları ve hafif şeffaflığı, onun kırılganlığını ve aynı zamanda içindeki dayanıklılığı ortaya koyuyordu. Ayaklarında burunları hafifçe açık, ince bantlı topuklu terlikler vardı. Sanki hastane ortamının soğukluğuna karşı küçük bir isyan gibiydi. Odamın kapısı yavaşça açıldı ve içeriye, hafifçe titreyen elleriyle üzerindeki beyaz önlüğün cebinden bir stetoskop çıkaran doçent doktor Kerem Yıldırım girdi. Gözleri yorgun ama içinde sönmeyen bir umut vardı. "Sema, nasılsın? Bugün biraz daha iyi görünüyorsun," dedi yumuşak bir sesle, kıza doğru eğilerek. Sema, dudaklarını hafifçe bükerek, "Teşekkür ederim, doktor," dedi, sesi hala kısık ve yorgun ama kararlı. Koridorun sonunda, hastanenin baş hemşiresi Ayşegül, kahvesini elinde tutarken gülümsedi ve "Sema iyileşiyor," diye fısıldadı. "Bize biraz da güç verdi." Üzerindeki beyaz üniforma, gece karanlığında parıldayan bir melek gibi görünüyordu. Siyah saçlarını sıkıca topladığı topuzundan birkaç tutam saç yüzüne düşmüştü. İnce bilezikleri ve küçük inci küpeleri, ona hastane ortamının sertliğinden farklı, zarif bir hava katıyordu. O esnada, kapı tekrar açıldı ve adli tıp uzmanı Doktor Selin Demir içeri girdi. Koyu kahverengi saçlarını sıkıca topladığı topuzunun arasından birkaç tel kaçmış, gözleri ise derin ve sorgulayıcıydı. Üzerindeki koyu lacivert ceket ve beyaz gömlek, sert ama profesyonel bir görünüm kazandırıyordu. Elinde Sema'nın tıbbi raporlarının bulunduğu dosyayı tutuyordu. "Sema'nın vücudundaki izler, sadece fiziksel değil, ruhunda da derin yaralar açmış," dedi ağır ağır.
Bunları iyileştirmek sadece tıbbi değil, aynı zamanda psikolojik bir savaş." Kerem başını salladı. "Evet, ama onun içinde bir direnç var. Bu direnç, bizim en büyük umudumuz." Sema, onları dinlerken hafifçe başını kaldırdı ve "Bu direnç, yaşamak için," dedi. "Bu savaşı ben kazanacağım." O sırada kapı bir kez daha açıldı ve komiser Murat Yılmaz içeri girdi. Üzerindeki koyu kabanı ve kalın atkısı, dışarıdaki soğuğu yansıtıyordu. Yüzünde ciddi bir ifade vardı. "Köydeki soruşturma ilerliyor," dedi. "Ama işler sandığımızdan daha karmaşık. Dağın Kanı tarikatı sadece eski bir efsane değil, yaşayan bir kabus. Ayşegül, Sema, korkma. Biz buradayız," dedi, kızın elini sıkarak. Sema, "Korkmuyorum," dedi. "Sadece adaletin gelmesini istiyorum." Komiser Murat, dosyayı açarak, "Köyde gizli törenler var. İnsanların gözünün önünde karanlık sırlar saklanıyor. Ama bugün o sırlar ortaya çıkacak," dedi. O gece, hastanenin sessizliği içinde, Sema'nın odasından yükselen hafif nefesler, karanlık bir geleceğin umut dolu başlangıcını müjdeliyordu. Dışarıda, ormanın derinliklerinde, eski bir kilisenin harabeleri arasında, gölgeler arasında saklanan bir figür sessizce gülümsüyordu. "Oyun şimdi başlıyor," dedi fısıltıyla. Üçüncü gece, Şile Devlet Hastanesi'nin acil servisinde beklenmedik bir hareketlilik yaşanıyordu. Sema, ince beyaz geceliğiyle yatakta oturuyordu, saçları hafifçe karışmış, koyu kahverengi gözleri derin bir kararlılıkla parlıyordu. İnce dudaklarında, yaşadığı acılara rağmen hafif bir tebessüm belirmişti. Ayaklarında beyaz dantel detaylı, hafif topuklu terlikler vardı. Her adımıyla hastanenin soğuk zeminine karşı küçük bir direniş gibi. Oda kapısı hafifçe aralandı ve içeriye, yüzünde kararlılık ve endişe karışımı bir ifade olan komiser Murat Yılmaz girdi. Üzerindeki koyu kabanı, omuzlarına hafifçe düşmüş, elleri cebindeydi. "Sema, dışarıda işler karışıyor," dedi, sesi alçak ama ciddi. "Güzelce köyünde beklediğimizden daha fazla direniş var." Sema, başını hafifçe salladı. "Onlar beni korkutamaz," dedi. "Bu sefer ben güçlü olacağım." O anda, Doktor Kerem Yıldırım içeri girdi. Yorgun ama umut doluydu. "Sema, seninle gurur duyuyorum," dedi. "Yaşadıkların seni daha da güçlendirdi." Ayşegül, baş hemşire, kapının eşiğinde duruyordu. Siyah saçları sıkıca toplanmış, gözleri endişeli ama umut doluydu. "Sema, seninle ilgilenmek benim için bir onur," dedi. "Her şey daha iyi olacak, Komiser Murat, ama biz sadece senin için değil, diğer çocuklar için de buradayız," dedi. "Tarikatın karanlık sırlarını ortaya çıkaracağız." O sırada, kapı ani bir şekilde açıldı ve adli tıp uzmanı Doktor Selin Demir girdi. Elinde yeni raporlar vardı. "Sema'nın vücudundaki yaralar sadece fiziksel değil," dedi.
Ruhunda da derin yaralar var. Onları iyileştirmek, en az dışarıdaki tehlikeler kadar zor. Sema, gözlerini kapadı ve derin bir nefes aldı. Ama ben pes etmeyeceğim, dedi. Kendi kanımla bu laneti kıracağım. Koridorda bekleyen polisler ve sağlık görevlileri, içerideki bu cesaretli genç kadının kararlılığını hissedebiliyordu. Gece boyunca hastane koridorları umut ve korkunun iç içe geçtiği sessiz bir mücadele sahnesine dönüştü. Uzaklarda, Güzelce köyünün terk edilmiş kilisesinin harabeleri arasında, eski bir meşe ağacının altında, gizemli bir figür geceye karıştı. Kaderin ipleri artık çekilmeye başladı, diye fısıldadı karanlık. Üçüncü bölümün devamı ve dördüncü bölüm için istediğiniz detaylar ve uzunluk göz önünde bulundurulduğunda, hikayenin devamını yazmaya hazırım. Ancak kapsamı ve içeriği nedeniyle, hikayenin tamamını bir seferde altı bin karakter olarak ve parça parça hazırlayacağım. Ancak belirtmek isterim ki, bu hikaye çok kapsamlı ve karmaşıktır. Aynı zamanda YouTube kurallarına uygunluk açısından erotizm içeren tasvirlere dikkat edilmelidir. Hikayenin devamını yazmaya başlayayım. Soğuk ve karanlık bir Şile gecesi daha yaşanırken, hastanenin acil servisinde havada gerginlik iyice artmıştı. Sema'nın odasında, odayı dolduran loş ışık, genç kızın yorgun ama kararlı yüz hatlarını hafifçe aydınlatıyordu. Sema, beyaz dantel detaylı geceliğiyle yatakta oturuyor, saçları dağınık ama büyüleyici bir şekilde omuzlarına dökülüyordu. İnce elleri, hafifçe titreyerek üzerinde duran ince terliği kavruyordu. Kapı açıldı ve komiser Murat Yılmaz içeriye girdi. Üzerindeki koyu kabanı, hafifçe tozlanmıştı, yüzünde hem yorgunluk hem de kararlılık vardı. Sema, dışarıda durumlar kötüleşiyor, dedi, sesi karışık bir endişeyle. Güzelce köyünde direnç beklediğimizden güçlü. Ancak yılmayacağız, Sema, gözlerini hafifçe kırparak, onlar beni korkutamaz, dedi. Ben bu sefer kazanacağım. Doktor Kerem Yıldırım hemen arkasından içeri girdi, gözleri umut doluydu. Sema, seninle gurur duyuyorum, dedi yumuşakça. Yaşadıkların seni güçlü kıldı. Baş hemşire Ayşegül, kapının eşiğinde duruyor, siyah saçları sıkıca toplanmıştı. Gözlerinde endişe ve umut vardı. Sema, seninle ilgilenmek bir onur, dedi. Her şey daha iyi olacak, Komiser Murat ciddiyetle, biz sadece senin için değil, diğer çocuklar için de buradayız, dedi. Tarikatın karanlık sırlarını ortaya çıkaracağız. Kapı tekrar açıldı ve adli tıp uzmanı Doktor Selin Demir içeri girdi. Elinde yeni raporlarla, Sema'nın yaraları sadece bedeninde değil, ruhunda da derin, dedi. İyileşmesi zorlu bir yol. Sema, gözlerini kapadı, derin bir nefes aldı. Pes etmeyeceğim, dedi. Kendi kanımla bu laneti kıracağım. Koridorlarda bekleyen polis ve sağlık görevlileri, Sema'nın cesaretini hissediyordu.
Gece boyu hastanede umut ve korku iç içe geçti. Ormanın derinliklerinde, terk edilmiş eski bir kilisenin harabeleri arasında, eski bir meşe ağacının altında gizemli bir figür geceye karıştı. Kaderin ipleri çekilmeye başladı, diye fısıldadı karanlık. Bölüm burada sona eriyor. Devamını ister misiniz?